Arkadaşı gelip benden özür diledi. Bir daha seni rahatsız etmeyeceğim dedi. Bu konu burada kapanacak dedi. Ama ben çok kararsızım. Lütfen bana yardım edin.
Ay, çok zor bir durum ya. Allah kolaylık versin.
Bence de. Neyse kızlar, ben hazırlanıp geliyorum.
Bana kalırsa sevgiline kesinlikle anlatma. Durduk yerde aklını bulandırırsın. Sana asılan kişiye gelince sakın yüz verme. Kendinden uzak tutmaya çalış. Söz verdiği halde sana asılmaya devam ederse o zaman tekrar düşünürsün.
Vallahi ben seninle aynı fikirde değilim Şebnem. Yani ilişkilerde şeffaflık denen bir şey vardır. Öyle saklanılmaz ya.
Hiç katılmıyorum sana Kainat'cığım. Söylese ne olacak? Durup durduk yerde iş alacak başına. Zaten suçu da yokmuş gördüğün gibi. Yani karşı tarafın kafasına deli sorular oluşacak ondan sonra. Hoşuna gitti mi, beğendi mi, o oldu mu, bu oldu mu falan filan. Al, boşu boşuna yandı gülüm keten ilişki.
Öbür türlüsü de yalancılık oluyor ama.
İyi de bu tip kadınlardan zaten her şey beklenir. Bu böyledir. Bak Hülya'ya bak, Selim'i nasıl tavlamaya çalışıyordu değil mi? Yani o yüzden dikkatli olmak lazım Kainat. Yani denizde bu kadar böyle köpek balığı varken hop diye atlamamak lazım suya.
Pislikler.
Gönderdim.